Yeni bir Ramo videosundan tüm takipçilerime, izleyicilerime kucak dolusu sevgiler ve saygılar. Bu videoyu günler önce atacaktım lakin büyük bir düşüş yaşayan reytinglerinde verdiği üzüntüyle ben de heves meves kalmadı. Haftalardır, belki de aylardır yırtınıyoruz 7 bandını geçelim diye, çok şükür geçtik de. Ama yayınlanan son bölüm ile beraber büyük bir düşüş yaşadık. 7.04'ten sen kalk ta 5 küsürlere düş. Neyse, biz yine yılmadan, usanmadan yolumuza bakalım. Sevgili dostlarım, Kaptan, Şerif ve yeni büyük patron Masar'la birlikte dizi artık yeni bir yön bulacak. Ramo'nun büyük planıyla öğrendiği ve bizzat Masar'ın da büyük patron olmasını sağladığı bölümden sonra aklınızdaki birçok soruyu birazdan cevaplamaya çalışacağım. Bu arada dizimizin bir hafta ertelendiğini günler önce Instagram'dan paylaştım ama çok şükür setler yeniden start verdi ve 19 Mart Cuma günü yeniden Ramo dizimizi izlemeye devam edeceğiz. Sizler de anlık bilgilerden, güncel haberlerden anında haberdar olmak istiyorsanız Instagram hesabımızı takip etmeyi unutmayın. Köksal Baba ölerek diziye veda etti ve ölmeden önce Doğu'nun kulağına meraka boğan birkaç cümle söyledi. Abi ben bu konuda hiç beklemediğimiz bir durumun ortaya çıkacağını düşünüyorum. Evet, Nehir'le ilgili olabilir, bilmediğimiz bir ailesi ya da annesi, kardeşi olabilir diye tahmin ediyorum. Lakin Köksal'ın söylediği şey hepimizi çok şaşırtacak, bundan eminim. Ayrıca Nehir'in Doğu'ya gelip yok ilk aşkımsın, yok canımsın, hadi oradan, çocuk arkandan pervane olurken yüzüne bakma, şimdi gel ilk aşkımsın milk aşkımsın falan de. Ulan ben niye sinirlendim şimdi? <clears throat> Neyse, sakin olalım. Nehir'in sanki bir planı ya da çevirdiği bir dolabın olduğunu düşünüyorum dostlarım. Bakalım altından neler çıkacak. Hasan ile Dilber mevzusuna dahil olan Afet meselesinin de sonucu sanırım şu şekilde olabilir. Afet her şeyi tam anlamıyla öğrendikten sonra Hasan'dan boşanmasa bile evi terk edip çocuklarının yanına gidebilir diye düşünüyorum. Böylelikle Dilber ile Hasan bir de kızları Çiçek'in senaryosu işlenmeye devam edebilir. Şimdi Ramo ile Sibel'in arası açılacak mı? Kavga mı edecekler yoksa aynen devam mı diyecekler? Sevgili dostlarım, kısa özetle şunu diyebilirim ki Sibel Ramo'yla elbette bu meseleyi konuşup tartışabilir. Ramo abimiz niye böyle bir şey yaptı? Yani neden bunu Sibel'den sakladı? Tabii ki de onun mutluluğuna zeval gelmesin diye. Sibel de bu tarz sözleri Ramo'dan duyunca aralarında öyle korkulacak bir şeyin olacağını pek zannetmiyorum. Ramo'nun öğrendiği o üç büyük patron var ya, Şerif, Kaptan ve yeni patron Masar. İşte o mesele ilk başta da dediğim gibi çok başka mevzulara girecek. Lakin Ramo'nun bu konuda, yani 3 patronu yok etme konusunda önüne türlü türlü büyük belalar çıkacaktır, benden söylemesi. Sevgili dostlarım, düşüncelerinizi yorum kısmına yazmayı unutmayın ve bir sonraki Ramo videosunda görüşene dek hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.